Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü menümüz Kıbrıs tatlısı. Önce şerbetimizi yapıyoruz. Tenceremizin içine iki bardak şekerimizi boşaltıyoruz. Daha sonra iki buçuk su bardağı suyumuzu ilave edip şerbetimizi kaynatıyoruz. Önce üç tane yumurtayı kasemizin içine kırıyoruz. Yumurtalarımızı iyice çırptıktan sonra içine bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Yumurta ve şekeri biraz karıştırdıktan sonra içine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Daha sonra içine iki su bardağı galeta unu ekliyoruz. Son olarak kabartma tozumuzu ve dövülmüş cevizimizi de ilave ediyoruz. iki yüz derecelik fırında pişiriyoruz. Şimdi tatlımızın kremasını yapıyoruz. Önce bir litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Daha sonra içine yarım su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından bir su bardağı nişasta ve vanilyayı ekliyoruz. Kremamız kaynayana kadar ocakta pişiriyoruz. Piştikten sonra ılıyan kekimizin üzerine soğuk şerbetimizi döküyoruz. Kremamız ılıdıktan sonra içine bir paket krem şanti ekleyip karıştırıyoruz. Hazırladığımız kremayı kekimizin üzerine döküp güzelce düzeltliyoruz. Son olarak üzerine Hindistan cevizi ile süslüyoruz. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.